Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Dün kısa videoyla haber vermiştim. Bugün iğne oyasının nasıl e, ütüleneceğini, daha düzgün, daha doğru bir şekilde nasıl ütü, ütüleneceğini anlatacağım. E, püf noktalarına dikkat ederseniz şimdi söyleyeceğim. İğne oyalarınız bozulmadan e, çok güzel taş gibi durur. Bu örneğimiz e, sıradaki video için hazırladığım bir model. E, sırada bunun yapımını tarif edeceğim. O yüzden bunun üzerinde ütüleme tekniklerini göstereceğim size. E, mümkünse e, ters çeviriyoruz oyamızı bu şekilde ve bir tane bez, tabi bu beyaz olursa daha iyi olur. Çünkü renk verme ihtimali var. Bu bezi ıslatıp kalıp beyaz sabunlar var ya hepimizin kullandığı evimizde. Kalıp beyaz sabunla bu e, bezimizi güzelce sabunluyoruz. İyice sıkıp suyunu çıkartıyoruz. Islak bezimizi oyanın üstüne gelecek şekilde şöyle örtüyoruz. Bu şekilde. Ütümüz buharsız ayarda olacak. Kesinlikle buharda ütülemeyin çünkü e, büzüşme yapıyor. Naylon ipler olduğu için, eğer kullandığınız naylon ipse e, büzüşme yapıyor. Yani polyester satılan ipler var ya hepimizin kullandığı. E, o iplerden buharda büzüşme yapar ve oyanız küçülür, bozulur, hatta yanar. Buharsız ayarda ütümüzü ileri geri yapmıyoruz. Basıp kaldırıyoruz. Sıkıca basıyoruz ve kaldırıyoruz. Bu şekilde iğne oyalarımızı ütülüyoruz. İleri geri yaparsanız, aşağı yukarı yaparsanız e, kirpikleriniz, oyanız bozulur, yamulur. E, ütünün sıcaklığıyla da yanar. Şöyle kaldırayım. Bakalım böyle. Bu şekilde ütülerseniz eğer oyalarınız, iğne oyalarınız gayet düzgün bir şekilde durur. Her seferinde de böyle yapmanız lazım. Ee, bu şekilde oyalarınızı güzelce muhafaza edip çiçek gibi kullanabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sıradaki videomuz bunun yapımıyla alakalı. Keloğlan oyasının yapımını anlatacağım size. Lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve yapımı merak ettiğiniz oyaları, örnekleri, modelleri, herhangi ne varsa e, bana Instagram'da ulaştırabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara kolay gelsin.